Merhaba sevgili yengeçler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir açılım yapacağız. İstediğiniz bir zaman için dinleyebilirsiniz. İstediğiniz bir burcunuz için de dinleyebilirsiniz. Yükselen Güneş, Ay, Mars, Venüs fark etmez. Bakalım ne oluyor? Hikayenizi yazalım. Öncelikle karşınızda biri var arkadaşlar. Güç kartıyla çıkıyor. Ama burada ya koca karı şeklinde çevrin, yani buradaki anlamı the crone, koca karı demekmiş. Yani güç olarak değil de o şekilde yazmışlar bu destede. Öncelikle buradan aldığım enerji şu. Karşınızdaki kişi yani aslandan çok şey vibe alıyorum. Hani aslanı egoyla falan eşleştirebiliriz. Ama aslan dünyevi zevklerimiz, dünyevi isteklerimizle ilgili de olabilir. Yani öyle bir anlamı var sanki. Bu kadın da sanki o aslanı eğitmek için, yani ne bileyim o dünyevi zevklerden kendini alıkoyabilmek, o egoyu beslememek, o idi beslememek, Freud'un id, ego, süper egosundaki idi beslememek, onu eğitmek, ona yön vermek için sanki bayağı emek vermiş ve bayağı orada yaşlanmış görünüyor. Stres olmuş kadın yani. <laughs> Orada bayağı yaşlanılmış. Yani karşınızda kendisini eğiten, gücünü eğiten, arzusunu eğiten biri var. O yüzden güçlü görünüyor. Yani o kendi ince noktalarını, kendi o arzularını, kendi bilinmeyenlerini falan bayağı biliyor olan, kendine dair çok fazla bilgisi olan, kendini bilen insan da karşındaki insanın da ne olduğunu anlayacaktır diye düşünüyorum. Öyle biri var orada. Akıllı. Yani lep demeden Çorum'u anlayacak biri var orada. Burada bu hafta ne oluyor? Şimdi denge kartı çıktı ama denge değil. Yani burada peri dağı gibi bir anlamı var. Yani peri oyu, işte perilerin olduğu yer gibi bir anlamı var bu kartın. Denge dememişler. <laughs> Zaten denge kartının çevirisi de yeterli değil. Neyse, bunları bir kenara bırakalım. Dışarıda havanın karanlık olması dikkatimi çekiyor. Ay var ama dışarıda inek de var aynı zamanda. Hani inek gece neden otluyor? <laughs> Soru işareti. İnekler genelde gündüz otlamıyorlar mı? Demek ki burada arkadaşlar her zamanki gibi olmayan bir şey var. Ve burada bir dolunay gördüğüm için ayın 10'unda bir dolunay vardı. Bu dolunay size karşıt açı yapmış olabilir. Sizi etkilemiş olabilir Yengeç burcu olduğunuz için.
Etkileri de zaten 1-2 hafta, yani en yoğun etkileri bir hafta, yani dolunayın 10'unda oldu. 10'undan azalarak devam eder. Yani 11'inde biraz daha azalır. İşte 12'sinde daha az falan, böyle %100'den ve azalarak gider bir hafta içinde sıklıkla. Ya sanki bu dolunay sizi etkilemiş gibi görünüyor. Ya şey gibi, yani siz gece otlamaya çıkan inek gibi düşünün. Yani gündüz otlamak varken gece de otlamak istiyorum. Niye? Stresten. Yani hakikaten müthiş bir stres yaşıyor olabilirsiniz belki yengeçler süreç boyunca bu hafta. Şimdi orada olan şey, peri burada bir iksir, bir sihir, bir şey yapıyor falan. Bir sürü periciklerini toplamış başına. Burada bir kadın. Şimdi bu kartı ölçülülük kartı olarak alacağım. Yani denge kartı olarak alacağım. Ya bu hafta aslında sizin dengeye geliyor olmanız gerekiyor. Ama bunun için böyle iksirler, ilaçlar falan yapılıyor sanki gece. Dualar ediliyor. Ve bunun için hani neler yapılması gerekiyorsa yapılıyor gibi görünüyor. Sizin tadınızı kaçıran şey acaba, biraz önce şeye baktık yani, orada yaşlı bir kadın, bilge bir kadın falan filan var. Siz lep demeden Çorum'u anlıyor, cart curt dedik ya. Belki de o kişi sebebiyle sizin biraz böyle gerginliğiniz falan artıyor olabilir yengeçler. Oradaki kişinin her şeyi çok iyi okuyabilmesi sebebiyle sizin o gerginlik seviyeniz belki artıyor olabilir. Ve bu yüzden sanki böyle şey yapıyorsunuz yani, gece gündüz size iyi gelecek şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Ama zaten gece uyuyamıyormuşsunuz gibi. Hani uyuyamadığınız için hani sizin uykunuzun ne iyi gelebilir falan. Hani bunlar araştırılıyor sanki. Çünkü The Witch kartıyla çıkıyorsunuz. Cadı kartıyla çıkıyorsunuz. Bu da büyücü kartına denk geliyor. Yani siz de hani buradaki cadı gibi hani elinizdeki tüm yeteneklerinizi kullanarak sanki oraya güzel bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani bu kadının yeteneği belli. Karşınızdaki insanın ne olduğu, sınırları, çizgileri, birçok şeyi belli. Ama sanki sizde bazı şeyler belli değil. Yetenekler belli değil. Sizin birçok yeteneğiniz var ama parlayan bir yeteneğiniz yok sanki. Ama bu kadına baktığımızda işte o kendi egosunu, o kendi şeyini, kendi gücünü çok iyi eğitmiş diyebiliyoruz. Ama size yetenekli diyoruz.
Yani parlayan bir yeteneğiniz olsun istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama yeteneksiz değilsiniz, yeteneklisiniz yani bayağı. Çünkü her yeteneğe sahiptir büyücü. Bir kere büyücüsünüz <laughs> yani arkadaşlar. <laughs> Ama tabii ki de tecrübeleriniz az olabilir çünkü burada genç çıkıyorsunuz. Karşı taraf sizden daha tecrübeli olabilir ve daha tecrübeli olduğu için de kendinizi yani yeterli olsanız da yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Geceleri bu yüzden uykular kaçıyor olabilir. Yeterli olmak için çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Sürekli hareket, hareket, hareket halindesiniz. Kafayı takmışsınız görünüyor. İçsel olarak nasılsınız, durum nedir diye baktığımda kılıç onlusu çıkıyor. Yani içsel olarak artık bazı şeylerin sonuna gelmişsiniz. Yani artık daha fazla devam edemeyeceksiniz böyle. Yani mesela burada karşı tarafa karşı, yani bu karşı taraf dediğimiz şey siz de olabilirsiniz, bu biri de olabilir, bir şeyler olabilir hayatınızda. Durumunuza göre alın. İlla orada biri olmak zorunda değil. Yani işte orada bir okul olabilir mesela, öğretmenler olabilir. İşiniz olabilir, iş direkt hani kurum, çalıştığınız kurum olabilir, şartlar, kurallar olabilir, kanunlar olabilir bu belki. Orada sizi böyle sıkıştıran ve sürekli böyle benim bir çözüm buluyor olmam lazım. Benim orada sürekli kendimi güvende hissediyor olmam lazım. Yani bir çözüm bulmalıyım falan deyip böyle sürekli bir iksir yapıyorsunuz gibi. Yani sürekli bir şey, bir çözüm yolu bulayım. İşte bana ne iyi gelir, bana ne iyi gelmez falan. Böyle sürekli bir şey halindesiniz, hareket halindesiniz ama içiniz şöyle diyor. Daha fazla devam edemeyeceğim. <laughs> Yani dışarıdan böyle şey gibi ya, dışarıda aşırı böyle kaygılı davranıyorsunuz gibi düşünün. Yani kaygınızın geçmesi için sürekli çırpınıyorsunuz. Ama içeriden aslında ölmüşsünüz. Yani dışarıda evet işte onu yapayım, şu iksiri hazırlayayım, bilmem ne cart curt falan filan. Yani o kaygıyı geçirmek için o kadar çok eylem yapmışsınız ki içiniz ölmüş. Yani iç sesi duyamıyorsunuz gibi düşünün bunu. Ya kaygıdan artık kendinizi duyamaz hale gelmiş görünüyorsunuz ve artık hani mesela burada bir tane kadın var ve elinde bir havuç var ve sanırım o bir, umarım havuçtur. <laughs> Ve hani kadının şey hani etrafında çok da fazla bir şey yok. Hani siz de şey, son hayat enerjimi atıyorum deyip böyle konuyu kapatıyormuşsunuz gibi içsel olarak.
Ve sonrasında ne oluyor arkadaşlar aslında bu hafta diye baktığımızda, öncelikle orada akan ırmak, dere çok dikkatimi çekti. Tılsım üçlüsü kartı geldi bu hafta ne oluyor dediğimde. Öncelikle bence hayat sizin için artık normal akışına girmeye çalışıyor. Ama sanki siz aşırı stres altındaymışsınız gibi. Irmağın üstünde yani aslında duygularınızı bırakabilseniz, o stresi bir kenara bırakabilseniz, orada bir şans var görebileceğiniz, şanslı olduğunuz bir şey var. Leylek çok dikkatimi çekiyor. O şansı görebileceksiniz aslında. Ama bu The Witch kartına baktığımızdaki oradaki karga başınızda, yani zihniniz muhtemelen negatif kasıyor. Gece uyku tutmuyorsa abi zihin negatif kasıyordur zaten. Yani oradaki negatife daha çok odaklanılıyor ve etrafınızdaki şeyleri görmüyor gibisiniz. Mesela Kılıç Onlusu kartında elinizdeki o son ne bileyim havuç patatesi falan atıyorsunuz. Ama mesela etrafta küçük böyle şeyler var, hayvanlar var. O hayvanlardan biri belki hani yani yenilebilir. Ama siz belki de o tohumunuzu kullanıyorsunuz. Yani etraftan destek alınabilir ama siz o içinizdeki size ait olan, aslında hep saklamanız gereken o tohumu yok ediyor gibisiniz orada. Ve tabii ki o tohumu yok ettiğinizde artık sizden geriye pek bir şey kalmayacaktır diye düşünüyorum. Yani bu hafta artık şeye dönüşüyorsunuz bence. Yani bu karşınızdaki gelen kişi sizin böyle kişiyle bir probleminiz yok aslında sizin arkadaşlar. Sizin meseleniz önünüzde bir şey var. Sürekli kaynayan bir şey var burada mesela kızların önünde. Sürekli kaynayan bir şey var. Oraya sürekli bir şey ekleniyor. Bunu çok böyle kaygıymış gibi alıyorum. Gece, gündüz, sabah, öğle, akşam yani. Bu şeye sürekli enerji harcıyormuşsunuz. Sürekli başında durmanız gerekiyormuş gibi bir şey var. Şey aklıma geldi ya. Pekmez yapımı aklıma geldi. Pekmez yapımında da sanki saatlerce böyle başında duruyor olmanız gerekiyor ya. Hiç yapmadım bilmiyorum ama yani sanki böyle arada bir televizyon programlarında falan yapanlar söylüyor işte 12 saat kaynatıyoruz falan böyle. Sanki böyle bir şey. Yani Sürekli böyle bir ilgilendiğiniz bir şey var ama artık onun sonuna gelinmiş, o artık bitmiş o. Hani onu artık bittiği yerde bırakıyor olmanız gerekiyor. Yani onun sürekli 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 beslememeniz gerekiyor. Ya bu bir kaygı da olabilir. O sürekli beslenmemesi gereken bir şey çünkü sizden çok fazla şey alıyor görünüyor. Ve sizin zaten hani o şeyi beslemeye çalışırken hayatı akışında yaşayamıyorsunuz görünüyor. Hayatı akışında yaşayamadığınız için biraz negatife doğru gidiliyor olabilir. Şimdi bu yorumu dinleyen bazı yengeçler şey yapabilir. Çok negatif konuştunuz falan diyorlar. <laughs> Çok komik geliyor bana bazen. Çünkü hayat her zaman pozitif değil yani arkadaşlar. Yani hayatta acı, güzel, hoş şeyler var ve tarot hep sizin sırtınızı sıvazlayan bir şey değil. Ya da ne bileyim astroloji de öyle bir şey değil. Bana çok güzel şeyler geliyor gibi bir şey yok burada. Hani o amaçla dinleniliyorsa tabii ki böyle yapan arkadaşlar da var olabilir. Ama biz burada kartlarda ne çıkıyorsa onu yorumlamaya çalışıyoruz. Zaten kolektif bir açılım yapılıyor. Yani hepsi gerçekleşmeyecektir hayatınızda. Genel çünkü. Neyse, ne oluyor burada dediğimizde siz akışa kendinizi bırakamadığınız için o fırsatlarınızı yakalamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ve işte bu hafta karşınıza gelecek olan o yaşlı dedik ya, o sizi biraz böyle şey yapacak. Yaşlı kadın temasıyla çıkan o en başta. O kişi sizin hayatınıza geliyor ve size bir şeyler söylüyor olabilir. Ya da ne bileyim YouTube'da birini dinliyor olabilirsiniz falan. Hani böyle bir şey de olabilir. Biri size bir şey söylüyor olabilir ve o şey sizi gerçekten ya abi haklı ya falana getirebilir. Ne bileyim markette karşılaştığınız biri bir şey söyleyebilir. Ne bileyim yaşlı biri ama yaşça büyük olabilir bu kişi. Yani burada da yine yaşlı bir adam var çünkü. Bir müzik dinlersiniz falan yani. Ve bakış açınızı değiştirecek bir şey olabilir. Ve işte o noktada artık böyle kendinize geldiğiniz, hatta kendinize gelmekten ziyade kim olduğunuzu falan anladığınız bir yere gidiliyor gibi. Yani işte sürekli bir şeylerle uğraşıyorsunuz falan filan, artık o bir şeylerle uğraşma halinden biraz daha böyle topraklanmaya gittiğinizi görüyorum. Hani hiçbiri olmuyorsa arkadaşlar ayağınızı toprağa falan basmanızda fayda var.
Gerçekten çok elektriklenmiş görünüyorsunuz. Açılımınız böyleydi sevgili yengeçler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bireysel danışmanlık almak için açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.